Hazır mıyız ahali?
Ben hazırım.
Ben de.
Alize, sen bu pirinçleri ayıklayacaksın, yıkayacaksın. Sonra kırılacak yeşil fasulyeler, haşlanacak barbunyalar var. Babaanne, senin de tatlılarını şimdiden hazır ediyorum ki tatlıyı şimdiden yapmak lazım. Buzdolabında kıvama otursun diye.
Tamam.
Bunların hepsini ben mi ayıklayacağım?
Estağfurullah, hiç olur mu? Belediye ile itfaiyeyi aradım. Destek ekibi birazdan gönderecekler. Tabii ki de sen ayıklayacaksın Alize. Ha, bu arada siyah taşlardan çok beyaz taşları kontrol et derim. Malum onlardan aramızda çok fazla var.
Ee, süt nerede? Dolaptan sütü versene kızım.
Vereyim. Vereyim.
Ee, dünürlere ne yemek yapıyoruz?
Bamya çorbası, perde pilavı, kuru dolma, cacık, hoşaf, şekerpare, salata, içli köfte.
Ha anladım. Ee, yalnız bizimkiler baharatı çok sevmez. Ben önceden uyarayım da.
Bunu bildiğim iyi oldu.
Tuz da koyalım değil mi Serap ablacığım?
Koyalım ablacığım.
Bol tuzlu olsun. Halam bayılır.
Misafir nasıl ağırlanırmış görsünler.
Evet, şimdiye kadarki katıldığınız tüm organizasyonları unutun. Tüm parti konseptlerini çöpe atın. Çünkü böylesini daha önce görmediniz ve görebileceğinizi de hiç sanmıyorum.
Ya pardon da sen bunu hangi ara düşündün, planladın? Ya bir de hayata geçirdin yani ben anlamadım ki.
Aynen. E sürekli buradasın. Ne zaman hazırlık yaptın?
Canım bugüne bugün yetişkin bir Tuğçe hem çalışır hem parti verir.
Ne partisi bu peki?
Yaza merhaba partisi. <laughs>
Sen çok yükselmişsin ama fikir çok orijinal değil yalnız. Dikkatini çekerim.
Her fikrin bir de uygulama biçimi vardır Alpçiğim, değil mi? Neyse, dolabınızdaki en star parçayı giyiyorsunuz ve atacağım konuma geliyorsunuz, tamam?
Nerede yani?
Konum dedim ya Ceren'cim, şimdi söyledim.
Ha, mekan da gizli yani.
Ay ama meraktan çatlarım.
Başka soru yok. Partiden bir saat önce konumu gönderiyorum. Siz de geliyorsunuz ve hayatınızın şokuyla karşılaşıyorsunuz. E hadi canlı yayın açalım bari. Olay, olay, olay. İstanbul'un göbeğinde akıllara zarar bir parti veriyorum. Tema da mekanda şimdilik sır. Sürpriz konuklarla gün boyu eğleneceğiz. Öpüyorum. Takipte kalın.
Nurettin, hayırdır?
Vallahi pek hayır değil Sinem.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Alize ile mi ilgili?
Yok. Otelle ilgili. Hesaplarda bir gariplik var.
Nasıl yani? Nasıl bir gariplik anlamadım.
Açık var, açık. Az önce depo sayım raporları geldi elime. Bundan tam bir ay önce anormal yüklü miktarda temizlik malzemesi almışız. Ama depodaki malzemeyle envanter kayıtları birbirini tutmuyor.
E kullanılmıştır belki.
Sinemciğim, o kadar malzemeyle oteldeki tüm odaların günde en az yirmi kere temizlenmiş olması gerekiyor ki bu teknik olarak mümkün değil.
Öyle mi?
Öyle.
Dur bir dakika. Gel. Faturalar burada bak, hepsi tarihine göre dizili.
Hı.
Senin söylediğin alım ne zaman yapılmış?
Tam bir ay önce.
Bakalım bir ay önceki nerede?
Hah, işte bahsettiğim alım bu.
İnanamıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Demek ki biri bir yerlerde usulsüzlük yapmış, çok net. Ne yapacağız?
Yok, açmıyor.
Kim açmıyor? Ne yapacaksın anlamadım ya.
Yapılması gerekeni. Bizim housekeeping'den sorumlu müdür Zeynep var. Gidip onu bulacağım. Bu işi çözmemiz lazım.
Hay Allah ya, çok da iyi biriydi o. O mu yapmıştır, öyle mi düşünüyorsun?
Bilmiyorum Nurettin. Tek bildiğim yapanın cezasını çekeceği.
Ya anlattım ya tek tek, daha ne söyleyeyim? Sansasyon diyorum abi. Alize Soner diyorum, yetmez mi yani? Ay neyse tamam, daha fazla detay vermiyorum. Sen getirebildiğin herkesi getiriyorsun çünkü sosyal medyada büyük olay olacağız. Yani böyle günlerce T T falan kalacağız. Ben seni arayacağım, tamam mı? Sonra görüşürüz. <laughs> Sinem Hanım, ee, bir şey mi istemiştiniz?
Kimle konuşuyordun sen?
E, hiç. Arkadaşımla okuldan.
Neymiş bu arkadaşının adı?
Naz. Ah, Naz ama siz tanımıyorsunuz Naz'ı tabii.
Peki, öyle olsun.
Sizin için yapabileceğim bir şey var mı? Yardımcı olabilir miyim peki?
Zeynep Hanım'ı gördün mü?
E, gö- gördüm, gördüm. on dakika önce gördüm. Ama siz zahmet etmeyin, ben kendisini getireyim hemen. Hı hı.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.